Bu Jhon Duran denilen adama kesinlikle bir hani çare bulunması lazım. Bu adam Fenerbahçe'nin futbolcusu değil.
Bu oyunla asla şampiyon olamaz Fenerbahçe. Başta Mourinho ve Ali Koç gitmesi lazım. Yani şeş kaza yendik adamları. Fenerbahçe asla şampiyon olamaz bu oyunla. Üçüncü haftadan itibaren söylüyorum, Galatasaray şampiyonu tebrik ediyorum. Yani sezon bizim şimdi Fenerbahçe bu oyunla şampiyon falan olamaz. Ya Mourinho gidecek, Ali Koç gidecek. Bu takımın komple temizlenmesi lazım. Böyle olmaz bu oyun. Adam diyor ki ben varken Fenerbahçe şampiyon olmaz diyor Ali Koç. Söyle kim diyorlar, onu söyleyemiyor. Siyasiler mi diyoruz, adam ağzına baklava veriyor. Kim o zaman? Çık söyle. Bu oyunla Fenerbahçe şampiyon olmaz, kimse kendini yapmasın yani. Galatasaray gene götürür işi. Çok rahat şampiyon. Böyle göbeğini kaşa kaşa şampiyon olur Galatasaray.
Benim bir isyanım var. Taraftarlar Fener şampiyon bile diyemiyor.
Evet abi.
Böyle bir şey olabilir mi abi? İkiye bölmüşler ya. Abi imkansız ya.
Abi artık
Fenerbahçe şampiyon diyemiyor takım. Oraya oraya bağıramıyor. Bölmüşler, bölmüşler. Abla bölmüşler ya. Vallahi bölmüşler. Vallahi bölmüşler abla ya. Böyle bir şey olamaz ya. Benim isyanım var. Siz de katılıyorsanız söyleyin abi.
Ya bence Fenerbahçe.
Taraftar bağırmıyor abi.
Bu orta sahalarla hiçbir bok olmaz Benfica maçında Amrabat'ı yollasınlar.
Buradan Jose Mourinho'ya seslenmek istiyorum. Bu İsmail Yüksek böyle oynarken Amrabat'ı tercih etmesi Fenerbahçe'ye ihanet.
Merhabalar. Artık şu takımı eleştirmekten vazgeçelim. Her röportajda Fenerbahçe'yi yerden yere vuruyoruz. Ali Koç'u yönetimi. Bir sene daha sabredelim ya. Bu sene sabredince olacağız şampiyon valla. Şu takımı yuvalamayın. Hatalı paslarda orada burada. Şampiyonlar Ligi'ne de gideceğiz. Kupayı da alacağız bu sene. Allah aşkına bu sene artık tam tam kadro, tüm yetkiyle şu takımı destekleyelim artık. Eleştirmeyelim. Her zaman her yerde en büyük Fener.
Akşamlar diliyorum. Fenerbahçe bugün güzel top oynadı. Yalnız bu takıma transfer şart. Kanatlarda eksiklerimiz var. İyi oynuyoruz, güzel oynuyoruz ama bazı yerlerde durgun kalıyoruz. Biraz daha tempo, biraz daha baskılı oynamamız gerekiyor. Kanatların mutlaka ve mutlaka, özellikle bugün Nene'yi bekledik ama görmedik yani. Mourinho'nun artık bunu oynatması gerekiyor. Kanatlara odaklanmamız gerekiyor. Ali Başkanımıza söylüyoruz buradan. Yani transferin şart olduğu oyunda görünüyor burada. Taraftar burada her şeyi veriyor, canını ortaya koyuyor. Ama belli noktalarda durgun futbol oynanıyor. Kanatların özellikle artık çok çalışması gerekiyor. Özellikle Benfica maçında bekliyoruz yani.
Özellikle Galatasaray diye bağırıyor herkes, hani başka beste, küfürlü beste söylüyorlar. Konumuz Galatasaray değil yani, onu söyleyeyim. Bu takım bu oyunla nasıl Benfica'yı geçecek? Onu hiç kimse söylemiyor yani. Abi böyle bir şey olmaz.
Dur. İkincisi, niye kimse bağırmıyor abi? Bak sesimiz kısıldı ya. Adamlar tribün dersi verdi ya. Vallahi helal olsun bak, Kocaelispor'a helal olsun. O arkadaşları buradan selamlıyorum. Bak onlar bize Sefa Reis'in de emanetidir. Saygı duyduğu bir insandır. Ben onları tebrik ediyorum buradan. Herkes yani buradan herkes duysun yani. Ona göre herkes ayağını denk alsın, herkes bağırsın abi. Böyle olmaz ya. Ayıp. Bak koskoca Fenerbahçe kulübüyüz biz kardeşim. Biraz bağırın ya, ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsunuz yani.
90 dakika maç izledik. 90 dakikanın 80-70 dakikası çift forvet oynadık biz. Ama gollerin hiçbirisi forvetlerden gelmedi. Yani aslında sıkıntı olan bu. Son 3 maçta sürekli çift forvet oynadık ve tek bir golümüz yok forvetlerden. Asıl sıkıntı bu. Biz iki tane forvete toplamda 70 milyona yakın para verdik. Bu iki forvet neden sahada yok? Ya da oynatılan futbol mu yanlış? Niye çift forvet çıkıyoruz? Birisi olunca diğerini niye sokmuyoruz? Neden çift forvet oyunu oynuyoruz? Ve dedikleri, arkadaşımın dediği gibi biz bu oyunda nasıl Benfica'yı yeneceğiz? İmkansız. Yani burada Galatasaray'a küfür etmekten çok Fener'in oynadığı top. Orta açarak gol atmaya çalışıyoruz. Mourinho bu sene herhalde rekorunu kıracak. Orta açarak gol atma rekoru kıracak. Kafa golleri rekorunu kıracak. Başka bir şey değil. Sağdan gel, orta aç, gol at. Bunu İsmail Kartal da yapıyordu zaten. Biz niye
Şimdi şöyle bir şey var. Bu adam son 5 dakika gitti defans aldı oyuna. Biz Fenerbahçe'yiz. Kocaeli yeni gelmiş lige. Sen niye defans alıyorsun oyuna? Bir de kanat çıkarıyor. Mourinho eleştirilmesi gereken bir adam. John Duran'ı da eleştirmemiz gerekiyor. John Duran dediğimiz adam oyundan çıkarıldı. Niye oynayamadı çünkü?
60. dakikada.
Aynen öyle. Abim söyledi. Eleştirmeye devam ediyoruz. Rehavete kapılmak yok. Başarılar Fenerbahçe!
Evet abim, hani bir sözümüz vardır ya, bazen hüzün vardır, bazen mutluluk. Aynı duyguyu gene yaşıyoruz. Şuraya bakıyoruz, hep iyi günün taraftarları geliyor. Biz hiçbir zaman iyi günün taraftarı olmadık. Her zaman kötü günün taraftarı olduk. Deplasmanda da burada da her zaman Fenerbahçe'mizin yanındayız. Kötü iyi günün taraftarları bence bu stada bir de hiç gelmesin. Aziz Yıldırım demeye sizi bu stada sokmam. Ali Koç da aynı şekilde yapsın. İyi günün taraftarını bu stada sokmasın.
Mourinho, bu beşli sistem belli ki takımda oynayamıyorsun hani. Gördün son iki maçta Göztepe Benfica maçı, kaleye iki tane şutun anca var hani. Farklı bir şeyler denesen antrenmanda. Dörtlü defans, hani kanatları oynat, İrfan giriyor son 10 dakika nasıl kendini belli ediyor. Sen o Oğuz'la Brown'u koyuyorsun. İçeride iki tane kule forvetin var. Orta kesecek adam yok, içeriye kaçacak adamın yok hani. Biraz daha bunlara göster be hocam. Biraz daha Mourinho be.
Benfica maçından önce güzel bir sınav oldu bizim için. Benfica maçında da aynı oyun temposunu İsmail'in özellikle oynamasını bekliyorum ben. Benfica maçının da biz turu geçeceğimize inanıyorum. Uzatmaya gidebilir veya biz maçı alabiliriz. Lige de iyi başladık aslında. Göztepe beraberliği kötü oldu ama 4 puanla biz şampiyon olacağız. Ben bu sene çok inanıyorum. Şampiyonlar Ligi'ne de gideceğiz. Bütün Fenerbahçelileri umuda davet ediyorum. Umut etmeye devam edelim.
Maçı ortalama bir maç oynadı ama yine de galibiyeti aldık. Fenerbahçe'nin Benfica maçı için Benfica maçı için daha iyi hazırlanmamız lazım. Turu almamız lazım. Şampiyonlar Ligi'ne gidecek bir takım. Umarım Şampiyonlar Ligi'nde de iyi sonuçlar elde ederiz. Son sözümüz en büyük Fenerbahçe.
Kocaelispor maçı bizi yanıltmasın. Bu oyunla biz Benfica'yı eleyemeyiz.
Kümeye düşse kaldırımda destekleriz her zaman. Her yerde en büyük Fenerbahçe. Sıkıntı yok.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Bugün Fenerbahçe çok iyi oynadı. Yani performansı da güzeldi. Ama Dorgiles Nene için ben geldim. Çünkü benim kuzenim yani. Malili o. Ben de Malili ama onu çok onu oynaması görmek istedim ama Mourinho oynatmadı. Oyuncu alıyorsun, oynat bari.
Fenerbahçe'yi bu akşam tebrik ediyoruz. Özellikle Çağlar ve İsmail'i. Gerçekten bütün futbolcularımızı. Kerem Aktürkoğlu'nu dört gözle bekliyoruz. Bağrımıza basacağız. Kerem gerçek Fenerbahçeli. Ali Koç'a buradan sesimizi duyuruyoruz. Kerem Aktürkoğlu'nu bir an önce Fenerbahçe formasıyla görmek istiyoruz.
Eğer şampiyonluk istiyorsak, Fenerbahçe şampiyon olmak istiyorsa bu Jhon Duran denilen adama kesinlikle bir hani çare bulunması lazım. Bu adam Fenerbahçe'nin futbolcusu değil. Geriye kalan takımı tebrik ediyorum. Jhon Duran Fenerbahçe'nin oyuncusu değil.
Eksikliklerimiz var. Yeni gelen transferlerle daha güzel olacaktır inşallah. Bu sene umut vaat ediyor takım, güzel oturdu biraz. Ama eksikliklerimiz hala var. Mourinho ve Ali Koç'a sesleniyorum buradan. Yani bu sene son şansları. Son şansları artık yeter, buraya geldi. 7 sene.
Bence de.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Mutluyuz. Ama yine de biz kaleci almamız lazım. Santrafor almamız lazım acil. Kanat almamız lazım. Takımda eksikler var. Yendik, rehavete kapılmayalım. Hemen transfer, acil transfer Ali Koç. Acil.
Maçta iyiydik ama kalecimiz çok kötüydü bugün. İrfan Can yine basit bir şeyden gol yedi. İleride Jhon Duran'ı yine beğenmedim. Bu takımın atak olarak bazı eksikleri var. İnşallah onu da tamamlarsak Benfica maçında daha iyi olacağız. Benfica'yı yenip Şampiyonlar Ligi'ne gidersek eğer güzel olur bizim için. Yıllardır hasretini çekiyoruz. En büyük Fenerbahçe.
Ali Koç istifa! O sene bu sene Fenerbahçe şampiyon!